Şimdi stok giriş penceresinden yapabileceğimiz diğer işlemleri görelim. Eğer daha önceden girmiş olduğunuz irsaliye üzerinden işlem yapacaksanız listede görmüş olduğunuz irsaliye örneğini tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi irsaliyemiz açıldı. Düzelt butonuna basıyoruz ve işlemlere başlıyoruz. Sarı çarka tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi yapabileceğiniz işlemlerin listesi burada gösteriliyor. İrsaliye bas dediğimiz zaman eğer stok çıkışı yapmış isek işlemler menüsündeki bu alanı kullanarak ilgili firmaya irsaliye çıkartabiliriz. Fatura bas dediğimiz bölümde buradan firmaya fatura basabiliriz. Buradaki ilgili alanları müşteriden gelen bilgilere göre doldurabilirsiniz. Yine alış fiyatlarını bu rakama göre güncelle dediğimiz zaman stoğumuzda bulunan aynı model, renk ve ekartmandaki ürünlerin alış fiyatlarını son girmiş olduğumuz faturadaki rakama göre günceller. Örnek olarak burada güncelle dersek girmiş olduğumuz marka ürünlerin hepsinin alış fiyatları değişecektir. Burada dikkat edilmesi gereken yalnız bir nokta var. Alış fiyatlarını güncellediğimiz takdirde elimizdeki ürünlerin maliyeti gerçek dışı olarak artacak ya da azalacaktır. O yüzden alış fiyatlarını buradan güncellemek yerine ortalama maliyetini almak finansal açıdan daha sağlıklı olacaktır. Ortalama maliyet konusunu ileride maliyet hesaplama bölümünde göreceğiz. Yeniden tıkladığım zaman barkod bas bölümü var. Barkod bas dediğimizde ürünleri barkod basım listesine aktarır. Kolay cam girişi var. Buradan cam stoğunu kolaylıkla girebilirsiniz. Bakın buradan cam markasını seçiyorum. Daha sonra siferiğini seçiyorum. Silindiriğini kendisiyle eşdeğer gelen bölümden bakın mesela sıfır. Silindiriğinde eksi bir buçuk dedim. Bundan iki tane var. Eksi sıfır yetmiş beşe eksi birden altı tane geldi diyelim. Artı iki buçuğa artı sıfır yirmi beşten de on tane var diyelim. Girişe at deyip İşlem tamam diyor. OK deyip ekranı kapattığımda gördüğünüz gibi camları ekrana getiriyor. Buradan da birim fiyatlarını yazabilirsiniz camların. Gördüğünüz gibi kolaylıkla cam girişlerinizi yapabilirsiniz. Tekrar sarı çarka tıkladığımız zaman stok girişini şubelere dağıt bölümü var. Burası online sistem kullanıcıları için geçerlidir. Girmiş olduğunuz stoğu şubelere dağıtacaktır. Bakın gördüğünüz gibi girmiş olduğunuz şubede seçiyorsunuz ürününüzü. Şubenizi seçiyorsunuz. Gidecek olan miktarı belirliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalan miktar olarak da ekranda gözüküyor. Bakın dört tane kaldı. Beşiktaş'a iki tane gönderdim. iki tane kaldı. Bakırköy'e de iki tane gönderdim. Bakın elimde hiç kalmadı gözüküyor. Buradan da depoya aktarım yaptım. Üsküdar şubeme gönderdim gibi. Transfer kayıtlarını oluştur dediğimde gördüğünüz gibi transfer kayıtları oluşmuş oldu. Bu açılış uyarıları menüsünde de karşınıza çıkacaktır. Yine sarı çarkı tıklayarak cari kayıt at K D V dahil dersek ya da cari kayıta at K D V hariç dersek fatura bilgilerini firmanın cari hesabına otomatik olarak kaydeder. Yine karlılık kontrol dediğimizde ürünün karlılığını kontrol edebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi ekranda karlılık kontrol raporu önümüze gelmiş oldu. Buradan bunu inceleyebiliriz. Stok hareketlerini tamamen sil dediğimizde girmiş olduğunuz bütün stokları silecektir. Eğer tek tek silmek istersek de buradan seçip Delete'e bastığımız zaman tamam dediğimizde gördüğünüz gibi stok otomatik olarak silinir.